Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bozulan bir oyuncak arabayı tamir etmeye çalışacağız. Arabanın sıkıntısı hemen şöyle göstereyim. Sağa ve dön sola dönüşlerde bir sıkıntı var. Arka aksamda ise tekerlekler hiç dönmüyor. Şuradan düşmüş ve ciddi bir şekilde darbe almış. Şimdi bunun içini açıp sorun ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Bu tarz arabaları sökerken size tavsiyem şu. İçini açtığınızda her şey çok darmadağın olabilir. Fotoğraf makinesi varsa onunla bunu çekmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kablonun yerleri değişebilir ya da içinde kırılan bir parça dışarı düşüp montaj esnasında size çok ciddi sıkıntı çıkartabilir. Aracımızı söktük. Darbe esnasında gördüğünüz gibi şuradaki siyah kablo şuradan çıkmış sanırım. Sorun bu gibi gözüküyor. Bunu yerinde de lehimleyebilirsiniz. Vidalarını tek tek açıp da lehimleyebilirsiniz. Şu an sorun bu gibi gözüküyor. Bir deneme yapalım. Şimdi kabloyu dokunduracağım. Tekerin şöyle boşta dönmesi için bir şey yapalım. Evet, sorun lehimin yerinden çıkmasıymış. Bir de ön tekerlekte farklı bir sıkıntı var. Önce şu lehimi yapıp işi bitirmeyi düşünüyorum. Kabloyu milimi milimine yapmışlar. Eğer kendi lehimi yetişirse kendi lehimini yapıp işi bitireceğim. Evet, kendi lehimi kurtardı. Tekrar bir deneme yapalım. Arabanın her tarafı dökülmeye müsait. Gerçekten kullanırken çok nazik olmanız lazım. Arabanın sorununu çözdük. Şu an rahat çalışıyor. Bir de ön aksamında tekerlerde bir problem var. Bir de bu araba bilgisayardan şarjla çalışıyor. Şurada bakın, o darbenin etkisiyle yerinden fırlamış. Bunu da şu yerine hemen yerleştiriyorum. Evet. Şuralara sıcak silikon da sıkabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Şimdi bir de ön tarafı şu kafa kısmında tekerleklerde bir sorun var. Ona da bakacağız.
Sanırım oturdu. Tekrar bir deneme yapalım. Evet, şu an çok daha kaliteli bir şekilde yerinde oynuyor. Arabamızın sorununu çözdük arkadaşlar. Araba gerçekten gayet güzel bir araba. Şu şekilde de bir şarj cihazı var. Klasik adaptörden kullanılmıyor. beş voltla çalışıyor. Birkaç manipülasyonla arabamızı kullanılır hale getirdik. Arabanızı çöpe atmayın. Eğer bu tarz işlerden az buçuk anlıyorsanız hiç masraf etmeden burada arabamızı tekrar kullanılır hale getirdik. Bu arabalar şu an yaklaşık yetmiş seksen lira civarında. Çöpe atmadık, bunu kurtardık. Pilleri de kendinden şarjlı. Gayet güzel bir ürün. Umarım faydalı video olmuştur. Benzer videoların devamı için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.